Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Murder Mystery iki oynayacağız ama bu ikinci bölüm oluyor. Murder Mystery iki olduğunu ben unutmuşum. Sadece ikinci bölüm vardı Murder Mystery hakkında. Şu an yazlıktayım. Yanımda yazlık arkadaşım var.
Hiçbir şey.
Neyse.
Ben şu an tek kaldım oyunda. Uy, onuncu derece oldu. Kız ağla, beni bulamadı kız.
<laughs>
Kız, how are you kız? Bak kıza dans ettim. Beni bulamadı salak. İki saattir duruyorum orada, oturuyorum.
Kanka oyun iki saat sürmüyor, haberin olsun.
Her şey anlamında söylüyorum. Mecazi.
Trading Rainbow Gun.
Trading Rainbow Gun.
Aa, Biolab'de saklanma alanı biliyorum ben.
Trading Rainbow.
Mesela. Biolab'de e, şey Biolab'de çok güzel dönme dolap var ama bilgisayardan daha iyi oluyor. Dönme dolabı gösteririm size arkadaşlar.
I have Xbox.
Benim de e, P S.
Demiroğlu, Demiroğlu. Çok eziksin Demir.
Oley, Innocent'im.
Ben de innocent'im.
Dünyanın en mutlu anı.
Keşke başka bir şey
Arkadaşlar ben size şimdi dönme dolabı göstereceğim.
göstermeyecek çünkü Demir çok ezik. Ne haber Demir?
Göstereceğim onu. İyiyim sen.
Ah bak seni ben atlayamam.
Bak arkadaşlar, dönme dolap var.
Oh, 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 oh.
Bilgisayardan daha basit oluyor bu. Burası dönme dolap arkadaşlar. Bilgisayarda bir tuşa basılı tuttuğunuz zaman ekran ikide bir döndüğü için bilgisayardan daha kolay. Ben şu anda tablette oynuyorum.
O yüzden Demir ağlasın.
<laughs>
Bu adam bizi öldürürse senin yüzünden diyeceğim.
E adamın innocent veya murder veya şerif olduğunu ben ne bileyim. Hadi bakın.
Nasıl yaptın lan onu?
Bilmiyorum.
Demir nerede? Nasıl yaptın onu?
Ben burada kaldım.
Demir?
Başka bir adam da mı öyle yaptı?
Ah yere düştüm. Ah kanka. Kanka birisi birisine öldü.
Bir ben bıçak fırlatırsa şaşmam.
Kanka mavi bıçaklı biri katil.
Az önce bir tane adam e, blue...
Kim mavi bıçaklı?
Dur oğlum ben şey biri mavi bıçak full mavi mi?
Evet, full mavi kanka.
Aa, biri mavi bıçak çıkarmıştı, o kim? Aa.
Bilmiyorum. Kanka ben de X... Aa kanka şu ninja adam var ya, o ka... Ninja adam.
İyi de kanka sen hala hayattasın.
Ninja adam sıkıyorsa gel ninja adam. Ninja adam.
Ben Murder'da hem bok gibiyim hem sevmiyorum.
Kanka ninja adam aşağıda bekliyor. Ama şey...
Ben Murder'da hem bok gibiyim hem hiç sevmiyorum.
Oo kanka murder adam buraya gelmeye çalışıyor.
Ben Şerif'te bilgisayar daha iyi.
Murder. Ah no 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 please please.
Anasını satayım, düştüm.
Please. Demir ölecek.
Kanka murder o ninja adam.
Ben şurada para alıp geri geleceğim.
Ama adam buradan buradan buraya çıkmayı bilmiyor galiba. Oh no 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 please please please. Please no. Kanka ben oradan çıktım. Bu adam mal ya. Hala yukarıya çıkıyor.
Ben iki saattir burada.
Saliki, Saliki aşağı düştü sat.
Abi iki saattir burada bekliyorum. <laughs> Salak gitti. <laughs>
Kanka sen kötülük müsün?
Aman para kasma vakti geldi mi? Para kasma vakti.
Ben adamdan kaçıyorum. Ninja adam neredesin? Kanka ninja adam nerede? Kanka gel.
Ha, orada mısın?
Şimdi yukarı çıkalım.
Neredesin oğlum?
Tamam şimdi yukarı çıkacağım.
Birazcık para kasmaya çalışacağım.
Ben mavi ceketliyim bu arada arkadaş.
Tamam.
Kanka öleceksin ya. Gel şuraya.
Coin back fullledim.
Who is the murder bro? Oha ka katille murder savaşıyor. Gel kanka. It is katil and murder. Yes.
Kazandık! Hem de süreden.
Ha, ne oldu lan? Monkey monkey. You are monkey bro. You are monkey.
Süreden kazandık.
Ben çok güzel. Ben çok proyum.
Tamam. Olabilirsen.
Ben çok proyum. Ben çok proyum. Ben
Ben yirmi üç oldum. Ha, olmamışım.
ağla o zaman. Kanka, kanka ağla.
Çıkmadım. <laughs>
Ah kafama yastık düştü.
Ama kafama yastık. Kafama yastık. <laughs> Ya yapma. <laughs> Yapma oğlum. Ben de böyle otururum. Ya geliyorum. Ondan satayım şerifim. Ben şeriflikten nefret ederim. Murder gelirse ben ona belki sıkarım.
Oh my god. Me murder. Şaka şaka murder değilim.
Şimdi bir tane innocent'i sıkacağım ve o kadar murder sıkamadım da. Nasıl innocent'i sıkıyorum diyeceğim. Ben şerifim.
Kanka. Kanka.
Murder beni öldürecek eminim.
Kanka kim katil?
Şaka şaka. Hello, are you murder today? Kanka burada bir adam ölmüş diyecektim, adam ölmemiş.
<gasps> Birbirini öldürdü.
Oh no. Oh no. Ay kanka şu adam kanka. Kanka sen de çok kötü vuruyorsun.
Ana abi bok gibi vuruyor.
Ey Boki. Boki. Kanka adam Boki.
Ha, bok gibi vuruyor anasını satayım.
Küfür etme.
Ama bok gibi vuruyor.
Bokican. Kanka Bokican silahı al. Kanka Can Boki çok pro.
Aynen ya.
Ah ah. Hello Boki man. Boki man. Boki man.
<laughs>
Boki man. O, oha adamı vuramıyorum.
Ben bilgisayardan da
Lan kız çık önümden.
Ben bilgisayardan daha iyi şerifim. Aa abi ben malım. Neden ekranın içine çekmiyorum? Aa ben bilgisayarda hep ekranın içine çekiyordum. Ben niye az önce çekmedim? Ben malım.
Evet malsın.
Aa kanka teşekkürler.
Kanka ben hero'yum, yalan.
Tamam sen yürüsün hadi.
Hadi. Aa on bir level oldum sonunda. Hiçbir bıçağım da yok. <laughs> Aa, tek Xbox'ım var. Ama öbür hesabımda Golden, ay Golden diyorum. Kanka şey var ya, Gold, Golden Luger ve benim Seer'ım var, o kadar. Başka hiçbir şeyim yok. Bir de Sea ve Rainbow Gun'ım var. Öbürlerini hep trade ettim.
Aa bak Goldie.
Goldie mi? Nerede lan? Goldie nerede lan?
Godly. Godly. Godly.
Godly ne? Nerede adam?
New Godly Egg Blade.
Ha evet. Ben de birisinde Godly var diyorum. Doğrusun.
Ben burada şeriflikte iyiyim.
Bokale bokale. Kanka ben şimdi kesin katil olacağım. O gel ben ha halay çekiyorum, yardım etsene bana.
Benim faktörde bir tane şerif yerim vardı. Innocent oley.
Ama ben, ben, ya kanka hiç murder çıkmıyor ya. Tüküreceğim ben bu işe.
Murder çıkmaması bence çok iyi.
Uzaylı. Uzaylı var, uzaylı.
Bundan sonra Funkin' Friday videosu çekelim mi?
Hayır. Ben parayı yok. Arsenal. Ben tuvaletteyim.
<laughs>
Hayır gerçekten.
Tamam.
Beni de ezik oyunlar. Evet.
M M ikide. Ha, ilk defa unutmadım.
Oha. Çok kötü bir ka- kavga oluyor, çok fena. Bu adam mı katil? Oh no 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 please. Please. Oh no, oh no, oh no, oh no. This is not good.
Aş, ev koy.
Help me. Aa, Batu Demir ölmüş. Şu an e, Batu Demir seri içerisinde dans ediyor.
Ne ismi? Batu Baba yok. Batu Amugus.
Senin ismin Batu Kaka.
Amungus.
Hayır, senin ismin Batu Kaka.
<laughs> Hadi öyle olsun.
Batu Kaka. Kanka birisinde Egg Blade var. Pumpkin. Oha. Kadının öyle güzel bir şey var ki. Kanka Pumpkin diye bir gorilisi var. İlk başta ilk baştaki var ya. Ama çıktı şimdi. Oyundan çıktı. Okey. Kanka yirmi dakikadan fazla yaparsan videoyu bu arada YouTube'a koyamazsın. Biliyorsun değil mi?
Ben zaten bu maçtan sonra bitireceğim. O zaman ben nasıl kırk yedi dakikalık video koydum?
Bilmem, sen çok noobsun.
Ben innocent'im. Para kasacağım.
Ben zaten hep para
Aa, burada D gibi para oluyor. Asansör içinde saklanacağım.
Ya Batu Demir. Ben floor yedi işaretindeyim. Someone lift me up. Someone take me home. Someone take me home.
Ne saçmalıyorsun?
Someone take me home. Oh no, someone die bro. Neyse gel biz burada kapışıyoruz.
Aynen.
<laughs> Hadi dans edelim. Katil de bizi öldürsün. Today we are gonna die. Today I'm gonna die.
Bu benim en sevdiğim dans. Avatarıma yakışıyor çünkü.
Hugili. Hugili hugi. Hugili hugi. Kanka bu adam kesin katil. Ben bu adama inanmıyorum. Kanka gel biz şuraya girelim.
Aa, adam en sevdiğim dansı yapıyor herhalde en sevdiğim.
Dosi dosi dosi. Oh no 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 no.
Kanka o adam şerif.
Bu adam buradaysa katil de katil de.
Kanka adam şerif, bizi koruyor.
No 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 no. Yani bu adam buradaysa katil de kanka hadi kapat ya. Hadi bay bay ağlama.
<laughs> Evet, evet arkadaşlar, bugünkü Murder Mystery videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Artık uzun süre vid- uzun süre video çekmeme durumları olmaz diye düşünüyorum. Atlama challenge da gelecek yakında. Bir ay falan olmaz. Neyse, görüşürüz.